Sevgili dostlar, saat 6:35, evden çıktık. Birazcık bahçe içinde yürüyoruz. Ondan sonra bahçemize bir 15 dakikalık yolumuz var. Yol var ama pat patla vesaireyle gidilebiliyor. Bunlar niye dökülmüşler? Evet, bu bahçemizi de toplayacağız. Şimdilik fındık hemen hemen erginleşmiş gözüküyor. Sallayınca hemen hemen yarısı dökülüyor. Daybaşımız, çavuşumuz eli maşalı oraklıdır. Ama çok hızlı, pratik maşallah. Ben soluğu, nefesimi zor alıyorum. Adam uçuyor. O Aydın. Dılkuyi. Biz de geliyoruz, biz de geliyoruz. Sen oradasın. Evet sevgili dostlar, bu bahçemiz de fena değil, iyi gözüküyor. Bakalım ama çuvala fındık girince belli olacak. Evet, fındığın erginliğini görüyorsunuz. Bir aydır elime telefon almamıştım. Bugün geçirdim. Videolarımızı çekiyoruz. İşçi arkadaşlarımız, kardeşlerimiz de geliyor peşimizden. Bu ne biçim bahçeler diyor. Sürekli yol yürüyoruz diyor içlerinden. Arabayla gideceğimiz bahçeler de olacak tabi. Sevgili dostlar, abartmıyorum. İşçilerimiz Mardinli. Fındık olduğu zaman toplamayacakları fındık yok. Onlar da fındık olduğu zaman iştaha geliyorlar. Şey diye söylemiyorum. Yerli işçiden eksikleri yok, fazlaları var. Maşallah, nazarlamayayım. Bugün 10 çayında börek yiyeceğiz. Hadi canlar, çekmiyorum sizi, geçin hadi. Hepsi fotojenik değil. Kameraya gözünmek istemiyorlar. Ya da kızlar hiç görünmek istemiyor. İyi yapıyorlar. Ama erkekler atlıyorlar maşallah, sıkıntı yok. Kaç dakika oldu? 3 dakikada bahçeden çıktık. Sevgili dostlar. Komşunun evine geldik. Evet. Ekip başı bizi bekliyor.
Evet. Dünkü bahçenin yama kesimi vardı. Orada takla atmıştım <laughs> çuvalla. Bakalım bugün başımıza bir iş gelecek mi? Biraz bekle Aydın bizi. Bir nefeslenelim. Vay, şu manzaraya bakar mısın? Dur fotoğrafını da alalım. Bekle. Şöyle de geç. Evet abiler, fotoğraf alıyoruz. Manzara arka sis. Evet. Daha 7-8 kişi geldi. Ahmet'imiz günaydın açılamamış daha. Bu da emanet. Nefes al. Nefes ver. Onu dolduracak mıyız? Su bidonu almışsın ya. Pat patla annem getirecek de onu alalım yine. İçeriz biraz. Benim ciğerlerim hala iyileşmemiş Ahmet. Buralarıma bir şeylik gelmeye başladı. Yumruk yemiş gibiyim. Acaba çalıştığım için de olabilir. Çuval falan kaldırıyorum ya. Bir gün aray iyi gelecek. Evet. Şimdilik videoyu burada kesiyorum.